Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akıllı saate oyun nasıl yüklenir? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim. Öncelikle akıllı saatiniz oyunu destekliyor mu, desteklemiyor mu? Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Daha sonra kullandığımız uygulamaya girdik ve buradan uygulama pazarı dedikten sonra istediğimiz oyunu seçelim. Mesela balon oyununu şu anda indirmeye başladı. Evet, oyunumuzu artık buradan görebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.